Dinleyin, burayı iyi dinleyin arkadaşlar. Ses ne kadar benziyor.
Fuck you Şehinşah. Ne ayaklar döndü bir bak kendini görmedi asıl.
Ben bu adama kardeşim dedim. Yıllardır beraber ekmeği beraber yiyoruz, çorbayı beraber içiyoruz. Bunlar da aylarca kalıyoruz. Abisin abim diyorum. Ben bunu yeni duydum. Yıllar önce atmış. Bu yakıştı mı sana kardeşim? Ha, ben seni seviyordum lan. Yakıştı mı? Sadece sana bunu soruyorum hani. Yılların dostluğu var lan aramızda. Elim ayağım titriyor kanka, elim ayağım titriyor. Senden tek bir şey söylüyorum. Bu sana yakıştı mı? Ha? Seviyordum oğlum seni ben. Neden bunu yapma gereği duydun ki? O zaman bunu yapma gereği duyduysan neden bana kanka diyorsun? Neden bana geliyorsun? Arkadaş olalım diyorsun. Hayır bir de şeyin şey esintileri falan. Ya ya falan onlar ne? Hayır madem diss atacaksın niye benim tarzım? Ne işsin yani? Bunun hesabı sorulacak, artık savaş başlamıştır. MSD Şehinşah mı artık Mesteyak mı? Ben bilmiyorum. O adam benim karşımda. O adam benim karşımda. Türkçe rap alemi bunu bilsin. Burada noktayı koyuyorum. Bu da insanlara duyurulur buradan. Savaş ilan edilmiştir kardeşim. Kapa.